Evet arkadaşlar, şimdi ise butonların üzerine geldiğimizde veya butonlara tıkladığımızda ses çıkarma olayını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Exit button'dan başlayalım. Buraya bir adet, öncelikle şurada menümüz gitmiş, şunu hemen hemen ekliyoruz. Evet, bir adet artı tuşuna tekrar basarak buradan öncelikle iki adet empty oluşturacağım. Bunların isimlerini sırasıyla audio click diyorum. Buna da audio trigger diyorum. Click kısmına bulmuş olduğum ses buton tıklama efektini atıp play on awake'i kapatıyorum. Yani başlangıcı çalmasını istemediğim için bunu kapattım. Trigger kısmına gelip diğer bulduğum ses efektini sürükleyerek bırakıyorum ve play on awake'i tekrar kapattım. Şimdi on click eventine gelip buradan audio click'i sürüklüyorum. Ve buradan audio source kısmından play'e basıyorum. Hemen kontrol edelim nasıl olacak. Gördüğünüz gibi ses geliyor. Şöyle biraz. Evet. Şimdi bunun artıya basıyorum. Ekledim, özür. Add component diyerek event trigger. Daha sonra event type diyerek buradan gördüğünüz gibi bir sürü seçenek var. Biz pointer enter kullanacağız şimdilik. Sonra buraya tekrar artıya basıp object kısmına trigger'ı sürükledim ve play'e bastım. Şimdi tekrar gelelim. Gördüğünüz gibi diğerlerinde herhangi bir ses yok. Ancak bunda var. Bu ses efektlerini tamamen zevkinize göre kullanabilirsiniz. Buraya gelip tekrar geliyorum buradan. Bunu sürükledim. Play dedim. Aynı işlemleri gerçekleştireceğim. Trigger'ı ekledim. Event type dedim. Pointer enter dedim. Artıya bastım. Trigger'ı ekledim. Tekrar play seçtim. Play button'a geldim. Burada da bizim kod kısmımız gitmiş. Hemen buraya geliyorum. Ana menüyü seçiyorum. Öncelikle kodumu ekleyeceğim. Tekrar geldim. Buradan click'i seçtim. Play dedim. Add component dedim. Trigger'ımı ekledim. Pointer enter dedim. Artıya bastım. Trigger'ımı seçtim. Play dedim. Options'ı zaten yapmıştık. Şimdi bunu bir deaktif ederek Options menümüzü de, pardon, ana menüyü deaktif ederek Options menümüzü de, yani ayarlar menümüzdeki butonlarımızı da halledelim. Zaten bir tane butonumuz var. O da bu back button'ımız. Buraya bir tane de artıya bastım. Hemen burada click'imi seçtim. Play yaptım. Add component dedim. Event trigger.
Pointer Enter, artıya bastım, trigger'ımı seçtim. Ve tekrar play dedim. Bunları ilk haline geri döndürüyorum. Ana menümü aktif ettim ve başlatalım. Seçtim. Evet, play'e bastığımızda zaten atıyor. Bu videoluk da bu kadar. Bir sonraki videoda oyundaki ses efektlerini, ses düzeyini nasıl kısarız bunları anlatacağım olacağım.